Bugün sizlere Sivas Şarkışla yöresine ait Hacel Obası türküsünün hikayesini anlatacağım. Öncelikle Hacel Obası'ndaki Hacel, Hacı Ali'den gelmektedir. Zamanla söylene söylene Hacel olmuştur. Oba da bugünün Şarkışlası'dır. Bir zamanlar Haydar, Hacı Himmet ve Hacı Ali adında üç kardeş Gedik Ovası'na yani Şarkışla'ya gelmiş ve kendi ovalarını kurmuşlar. Zaman geçtikçe bu ovada güzeller güzeli, alımlı ve gençler tarafından çok beğenilen bir Ayşe kız yetişmiş. Konak sahibi bir ailenin varlıklı bir kızıymış. Ayşe'ye yanıp tutuşan gençlerden biri de Mustafa'ymış. Bu sevgisi Ayşe'de de karşılık bulmuş ve gizli gizli buluşmaya başlamışlar. Aşkları ta ki Teğmen Nazım Şarkışla'ya gelinceye kadar da sürmüş. Nazım okumuş, çabalamış ve teğmen olmuş. Ailesini ziyarete gelmiş. O zamanın okumuş, tahsil görmüş adamı olduğu için de bütün ahali konuşur olmuş Nazım'ı. Bir gün Ayşe'yi Nazım'a istemişler. Ayşe de kendince Mustafa'ya varıp da ineğin, dananın içine rezil olacağıma memur karısı olur rahat ederim der ve bu teklifi kabul eder. Yeni elbiseler, takılar Ayşe'nin başını döndürmüştür. Fakat bir yandan da Mustafa'yı her görüşünde utanır yaptığından ve konuşmaz onunla. Onun kendisiyle konuşmasına da izin vermez. Görmezden gelir. Zamanla da Ayşe Mustafa'ya nispet yapar gibi davranışlara başlar. Mustafa'yı deli eder ve en sonunda Mustafa dayanamaz. Sazı eline alır ve bu sözleri söyler.
Hacel obasını engin mi sandın? Ayağında patin var, zengin mi sandın? Her olur olmazı canım dengin mi sandın? Ayda geçti göremedim yar seni. Her olur olmazı canım dengin mi sandın? Ayda geçti.